Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Ağır Yorumlar serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Pınar ve Burak. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz canım, sen nasılsın?
Çok iyi. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim bu ağır yorumlar serime geldiğiniz için.
Rica
Rica ederiz.
Çünkü hani ağır yorumlar ya, böyle herkes bence katılmak istemez gibi geliyor bana ama cesaret ister sanki bu.
ederiz, ne demek?
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorsun gerçekten.
Cesaret deyince biz bence.
<laughs> Evet.
O yüzden çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarla aranız nasıl?
Güzel. Yani yorumları genelde bakıyoruz.
Yapıcı yorum bakıyoruz, okuyoruz.
Okuruz.
Çok güzel yorumlar
Aynen.
Rahatsız oluyor musunuz yoksa yorumları takmayıp okuyup geçiyor musunuz?
görüyoruz.
Yok, kesinlikle yapıcı yorumları çok ciddiye alırız.
Ben de seviyorum bu arada.
Evet.
Yani böyle eleştirin yani ama kötü yorum yapmayın.
Evet.
Aynen öyle.
Yok, kötü yorum da yapabilirler de.
Yo, saygı çerçevesini geçmedikleri sürece bence çok güzel bir şey. Eksiklerimizi mi söylemek? Böyle, böyle yapsan daha güzel olurdu demeleri mesela.
Değil mi? Onları ben de seviyorum. Güzel güzel eleştirilerinize açığız arkadaşlar. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Ağır yorumlar başlıyor arkadaşlar. Önümde size gelen kötü yorumlar var ve gerçekten bunları sizin profilinizden tek tek eleyerek böyle ekip arkadaşlarımla zorla bulduk.
Size kötü yorum gelmiyor.
Yok ya.
Abi güzel bir şey bu ama.
<laughs> Hiç gelmiyor. O kadar az ki ve çok güzel eleştirmişler.
Ya, ay çok mutlu oldum şu an.
Ya sağ olsunlar.
Kaç tane böyle ağır yorum var ama hayır yani
Birkaç tane fazla gibi duruyor.
<laughs>
böyle hani böyle daha kötü yorumlar var. İstemezseniz onları çıkartırız.
Hiç problem değil, hazırız.
Hiç problem değil. Başlayabiliriz.
Pick me ne anlama gelir yazınca çıkan iki isim Pınar Bilir ve Gamze Karta demiş.
<laughs> Öyle olduğumu düşünmüyorum aşkım. Sen öyle olduğunu düşünüyor musun?
Hayır, pick me değilim. Pick me'nin anlamını bilmeden yazıyorlar bence bunu.
Bence de bu arada.
Katılıyorum.
Değil mi?
Bu sanki böyle okullarda böyle çok kullanılan bir kelime. Sanki karşı tarafın böyle moralini bozmak için kullanılan sıradan bir kelime olmuş herkes için.
Değil mi? Yeni dönem bence pick me çok kullanıyor. O yüzden de bize yazıyorlar ama biz yaş gereği arkadaşlar birbirimize pick me demiyoruz ya da pick me gibi görmüyoruz. Pick me'lik yapan birine de pick me demem ben mesela.
Pınar o kadar bu yorumu üzerine almadı ki yorum bile yapmıyor.
Evet, bu yorumu üzerimize almıyoruz.
<laughs> Gerçekten almayalım aşkım,
Ben de üzerime almıyorum bu arada.
Kesinlikle.
boş ver.
Bu birazcık ağır bir yorum. Ben bunu görünce çok şaşırdım. Sana da sormak istedim. O yüzden özellikle koydum. Pınar'ın Lucifer'a benzemesi ne alaka ya? Seni niye Lucifer'a benzetiyor?
Ay bu çok...
<laughs>
Ben buna çok gülüyorum bu arada.
Evet.
Beni gerçekten o adama benzettiler.
Benzemiyorsun.
İşte bana makyaj yapıldı. Ondan sonra adım Lucifer oldu bir anda. Ya da sonra şiplemeye falan başladı. Ay dedim bismillah ne oluyor?
Hayır. <laughs>
Bir baktım.
O yapılan makyajda sanırım anımsatıldı.
Anımsatıldı.
Ama aslında alakası bile yok yani.
Aynen.
Alakası yok kesinlikle ama bunu yazmış.
Hiç.
Ve birden fazla görünce böyle bir almak istedim.
Ama olsun. <laughs> İyi yapmışsın.
Pınar gördüğün gibi gülüyor. Bence zaten gelen çoğu kötü yorumu aslında gülmek çok gerçekten ilaç gibi bir şey.
En güzel cevabımız da o oluyor bence.
Peki takıyor musunuz?
Katılıyorum.
Mesela en böyle taktığınız bir yorum var mı? Yoksa hepsini okuyup geçiyor musunuz?
Hiç değiştirdiğini düşünmüyorum ya.
Evet.
Ben kendim olmaya devam ediyorum. Abi sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben şöyle söyleyeyim, bana kötü yorum geldiğini hani görmedim utanmasam. Yani gelen bir videoda belki bin yorum içinde bir tane geliyordur. O da hani takacağım bir şey olmuyor genelde. Hiç ciddiye almıyorum. Genelde güzel yorumları ciddiye alıyorum.
Bana niye bu kadar kötü yorum yapıyorsunuz arkadaşlar? Sanırım bu piyasada en çok kötü yorum gelen kişi benim. O yüzden böyle bir seriye başladım zaten. <laughs> Ve kötü yorum yapmayı bıraktığınızda bu serinin devamı da gelmeyecek diyeceğim. O zaman daha çok yapacaklar.
Şey ama bitiyormuş bu yüzden.
Kötü yorum değil mi? Kötü yorumlar bitmez ya. İlla bir tane çıkıyor yani.
Osurduğunda patladım, yarım saattir gülüyorum demiş birisi. Öyle bir şey olmadı değil mi?
Aa, öyle bir şey olmadı. O,
Aa.
Niye öyle sanmış?
ben o yorumu gördüm. Neden öyle sandılar hiçbir fikrim yok bu arada. Yani ağzımdan bir ses çıkıyor sanırım, hani gülme efekti gibi bir şey. Yani hani <laughs> gibi bir şey. Onu insanlar sanki öyle bir gaz çıkartma gibi algıladılar.
Ha. Gaz çıkarttın.
Ama benim komiğime gitmişti o yorumu okuduğumda.
Evet ama yani yapmamış arkadaşlar. Buradan da bunu söylemiş olalım.
Evet.
Evet evet.
Bu içerik biraz da şey oluyor böyle, hani sizin böyle cevaplamadığınız şeylere onlara cevapladığımız bir içerik oluyor
<laughs>
Evet, bence de çok
aslında.
Kesinlikle çok
güzel oluyor.
Öyle bir şey
güzel oldu bu ya.
Kaldı ki öyle bir şey olsa yani orayı katlamak çok kolay bir şey.
yapmamış o yüzden. Evet keserdi.
Niye orayı bırakayım ki?
Tabii tabii. Bence de.
Ben görünce şaşırmıştım ve merak ettim, sormak istedim. Samimi bir arkadaşlık gibi gelmedi iki taraf için de demiş. Bir arkadaşınla çektiğin TikTok içeriğine. Samimi bir arkadaşın mı?
En, en yakın arkadaşım evet.
Niye böyle görmüşler acaba?
İnsanlar nereden, nasıl bir perspektiften bakmak istiyorsa öyle görüyorlar bence. Ama en yakın arkadaşım.
Çok yakınlar.
Yani bence çok samimi olup onu yansıtamadığımız da oluyor. Çok samimi olup samimi olmamış gibi de yansıyor olabilir.
Kesinlikle. Her an yani aşkım, canım, cicim deyip böyle öpemezsin bir insana.
Orada bir video çekiyor ya sonuçta hani.
Evet. O da kasılıyor bir de. Öyle çok alışkın bir insan olmadığı için.
Evet, çünkü kamera önünde olan bir insan değil kendisi.
Nasıl şu ana kadar yorumlar çok kötü değil.
Yok yok, güzel.
Rahatsınız.
Hayır, bence de değil.
Güzel güzel.
Hayır.
<laughs>
Korkuyorum arkadaşlar. Çok kötü bir içerik değil mi aslında? Misafir ağırlıyorum. Benim kanalıma geliyorlar ve ben onların yüzüne yüzüne kötü yorumları vuruyorum böyle.
Bam bam bam.
Zaten çok hızlı başladın ve birden neye uğradıklarını şaşırdılar aslında.
Evet evet.
Evet ya. Bence biraz bir rahatlayalım, sohbet edelim.
<laughs> Tamam hadi.
Değil mi? Böyle tak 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 yüzlerine vurur gibi okumayı.
Sen söyleyince mutlu oluyorum ama neden bilmiyorum.
Değil mi?
Sen melek gibisin ya,
Tatlı tatlı okuyorum böyle.
Evet.
güzel geliyor bana.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Siz seçin bir tane.
Hadi seçelim.
Hadi abi sen seç bakalım.
Burak'ın her şeye gülen tavırları yapmacık, Pınar da sürekli mükemmel görünmeye çalışıyor. Buna katılmıyorum. Yani ben çok güleç bir insanım.
Hmm.
Aynı şekilde Pınar da. Bizi bence zaten oluşturan yapı taşlarından biri bu kadar sempatik bir enerjiye sahip olmamız. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu bizi seven çevremizdeki milyonlarca insan söylüyor.
Aynen.
Ve bu güleç oluşumuz, <clears throat> ekrana yansıyan kahkahalarımız bizi biz yapıyor. İstedikleri kadar yapmacık bulabilir bulan insanlar. Hiç sıkıntı yok diyorum.
Bu arada şöyle bir insanımdır. Asla mükemmelliyetçi bir insan değilim. Yani ben kamerada olduğum gibi olmayı çok seviyorum. Ben geri gelir makyajsız da çıkarım. Çığlıklar, kuyuz kıyamet gülerim falan. Ama hani kalkıp da kendim olmadığım bir insan haline asla bürünmem. Yani bu şekilde görünmesi biraz üzücü.
Evet. Kaldık hiçbirimiz mükemmel değiliz.
<laughs> Aynen öyle.
Mükemmel olmak zorunda da değiliz.
Kesinlikle.
Ama ben kamera arkasında da gördüğüm şekilde arkadaşlar birebir neyse olar ve gerçekten çok güleç. Burak öyle, Pınar öyle. Genel herkes sizi çok samimi buluyor, çok seviyor. Özellikle seninle ilgili çok güzelsin abla, saçların güzel.
Ya.
Hani her şey çok güzel böyle yorumlar. Birkaç tane böyle kötü yorum var. Kötü yorumları okuduğumuz için seçtim.
Evet.
Evet evet.
Umarım kırmamışımdır.
Yok canım.
Güzel düşüncen için çok teşekkürler Gamzeciğim.
Kesinlikle.
Pınar seçsin mi bir tane de yorum?
Hadi ben seçeyim.
Hadi Pınar seçsin.
Kendi yorumunu hadi sen seç.
Şimdi gidip en kötüsünü seçiyormuşum.
Kız esmer olduğu için ve saçı sarımsı, beyazımsı gibi bir şey olduğu için yaşı büyük duruyor aslında. Küçük olan o.
Yani şey sanıyorlar hani
Evet.
Ha.
sen mi ablasın, sen mi abisin, kim daha büyük? Onu karıştırıyorlar.
Karıştırıyorlar. Ama diyor ki saçın beyazımsı olduğu için daha yaşlı.
Beyaz değil sarı aslında.
Evet, o videoda biraz beyazımsıydı, böyle
Aynen.
Olabilir belki.
küllüydü. O yüzden öyle düşünmüş.
Kim daha büyük peki?
Abim daha büyük tabii.
Kaç yaş var?
İki buçuk yaş var.
İki buçuk. Ama aynı, aynı yaşta duruyorsunuz ya.
Yani iki buçuk demeye de bayılır bu arada. Asla üç demez.
E, hep böyle buçuklu söylüyoruz.
<laughs>
Belli bir yaştan sonra bence yaşları buçuklu söylüyoruz.
Evet.
Değil mi? Çok büyütmek istemiyoruz.
Aynen.
Ben mesela artık otuz demek istemiyorum.
<laughs>
Sen kaç yaşındasın? yirmi sekiz buçuk.
<laughs> yirmi sekiz yeni oldu.
Ben otuz demek istemiyorum. Mart gelmesin arkadaşlar.
Yok yok.
Bence her yaşama bize çok güzellikler katıyor.
Sen daha...
Evet, ben bu yaşta olmaktan çok mutluyum.
Olgunluk katıyor. Daha akıllıcı oluyor, davranıyoruz.
Daha mantıklı davranıyoruz.
Kesinlikle.
Her konuda daha mantıklı kararlar veriyoruz.
Daha yaşın verdiği böyle bir olgunluk geliyor ama ben daha birazcık çocuksu olduğum için otuz demeyeyim ben ya. <laughs> Diyemeyeceğim gibi geliyor.
Sen anca yirmi iki diyebilirsin.
Ben yirmi dokuz diyeceğim. Hep de yirmi dokuzum arkadaşlar. otuza girmeyeceğim. Yani yalan söylüyor demeyin. otuza girdiğimde yirmi dokuz dediğimde niye yalan söylüyorsun demeyin. Demeyeceğim çünkü.
Ya Pınar güzel, her kız güzeldir ama bazı mimiklerini sevmiyorum. Ama gülmesi falan güzel, kız da çok güzel ama bazı mimiklerini sevmiyorum. İki kere aynı yorumu yazmış.
Ne kadar güzel şeyler.
Ben de bak tam sildim okudum.
Ama bak dediğim gibi.
Bir yorumda iki kere aynı şeyi yazmış.
Copy paste.
Kısaca senin mimiklerini sevmiyormuş. Güzel olduğunu söylüyor.
Güzelsin ama mimiğini sevmiyormuş.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun ama yani ben buyum. Kimse için mimiklerimi ya da gülüşümü onu bunu değiştirecek bir insan değilim. Herkes neyse.
Ben de senin mimiklerini çok seviyorum biliyor musun?
Teşekkür ederim aşkım.
Evet, çok tatlı
Ben de seni çok seviyorum.
Evet.
mimikleri, gülüşü, her şeyi.
Aynen öyle.
<laughs>
Yani şey mi acaba, hani insan mimiklerini bilerek yapamaz ki sonuçta. Gülüyorsun ve güldüğünde
Kesinlikle.
Katılıyorum.
çıkan mimiğini senin değiştirme olasılığın yok.
Tabii ki.
Aynen öyle.
Bu yorumu yaparken değiştir diye yapmamıştır herhalde de. Kendi gülemiyordur, rahatsız olmuş, anladın mı? Bana öyle geliyor.
Kişi kendinden bilir.
Olabilir.
<laughs> Olsun, gene de güzel buluyormuş.
Ya çünkü milyon...
Çok teşekkür ediyorum. Ya o kadar bunlar haricinde dediğin gibi çok güzel yorumlar geliyor. Hani o kadar güzel kalpli insanlar var ki sağ olsunlar. Güzel gören insan onlar yani.
Çok şükür bize güzel yorumlar geliyor. Mesela düşünsene sadece kötü yorum gelen influencerlar da vardır ve bence onu taşımak çok zor.
Evet.
Hani bize gelen birkaç kötü yorumu o yüzden böyle eleştiri gibi alıyoruz ve o kadar etkilemiyor bizi ama yine de yapmayın arkadaşlar kötü yorumları.
Evet.
Hiç sıkıntı değil. Şöyle düşün. Milyonlara hitap ediyoruz. Çok büyük bir kitleye sahibiz.
İlla seven kadar
Aralarında
Tabii ki.
sevmeyen de olacak.
illaki hani böyle yorumlar olacaktır.
Tabii.
Bu çok normal.
Aynen.
Ben çekebilir miyim sıradaki yorumu?
Tabii ki. <laughs>
Burak ruj sürmüş mü? Hani hep böyle ruj, gloss falan bu tarz çok yorum gelmiş.
Evet ya. Bunu ben de çok gördüm bu arada.
Evet, bunu ben de çok gördüm. Öyle bir şey yok. Ya zaten görüyorsunuz şu anda. Hani şey peçete verirsin diyormuş.
Evet, yok bu arada.
Ee, benim dudağım sadece kuruduğu için arada tabii ki nemlendirici sürüyorum. Bu da her insanın sürebileceği bir şey. Renksiz nemlendirici.
Aslında herkesin kullanması gereken bir şey kışın.
Asla renk vermiyor. Katılıyorum. Yoksa çok kötü kuruyor ve ekran önündeyiz. Güzel bir görüntü değil. Onun haricinde mesela yanaklarımı da çok söylüyorlar.
Tabii ki.
Hani allık mı var falan. Hayır, kendi
Onu ben söyleyeyim mi? Burak çok fazla böyle yorulan, terleyen bir insan arkadaşlar. Ben hemen böyle
nesi biliyor beni?
Ya.
yanakları kızarık kızarık oluyor. O yüzden allık sanıyorsunuz ama şu anda bile mesela birazcık buraya gelirken yürüttük, özür diliyorum.
Yok
Ay olur mu öyle
Ondan dolayı
canım.
şey?
tatlı tatlı böyle kızarık duruyor ama bence yakışıyor sana.
Hep kırmızı aynen. Teşekkür ederim.
Ama bu yorumlar çok gelmiş, o yüzden okumak istedim özellikle. Öyle Öyle bir şey yok. Ben şey diye düşündüm.
Bence çok iyi oldu.
Acaba Pınar'la video çekiyorsun, Pınar efekt yapıyor da o sana mı yanlışlıkla geçiyor falan.
Ha yok yok.
Yok. O makyaj yapıyor.
Onun doğal e, şeyi, alımlılığı.
Değil mi?
<laughs>
Aynen, doğal allık diye.
Çok tatlı.
<laughs>
Bu arada bir dakika, burnunu hayırlamayı unuttuk videoda.
Aynen doğal allık.
Video öncesi hayırladım ama çok güzel
Aa.
Çok teşekkür ederim.
olmuş. Çok yakışmış. Bakar mısınız arkadaşlar?
Beğenmene çok sevindim.
Daha böyle
Zamanla daha da oturur.
Evet.
zaten ödemli şu anda ama çok yakışmış.
Evet.
Siz yakıştırdınız mı?
Çok sağ ol.
Yorumlara yazın ve yeni yoruma geçiyoruz. Allah aşkına Burak'ın kombini demiş. yüz sekiz tane de like almış Zeynep. Ve şuna.
Kötü anlamda söyledi herhalde.
Gülmüş zaten kombinine ama bence çok
Ha.
Hmm.
güzel giyiniyorsun.
Evet.
Niye böyle söylemiş?
Ya olabilir.
Onun zevkine uymuyordu.
Kombini beğenmemiş olabilir. Zevkine uymamış olabilir. Ama çok da güzel kombinime aslında iltifatlar da alıyorum ama
Kesinlikle. Bence o kombinin bu arada
Bu kombinine.
ama kombini gördüm.
efsaneydi. Ben bunu kabul et, ben bu yorumu kabul etmiyorum.
Evet.
<laughs>
Ben de senin giyimini çok beğeniyorum mesela.
Orada pa- evet. Orada Paris'teyiz. Yaz ayı. Ben oraya uygun olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunu bir kış ayında biri izlerse ya da ne bileyim yani hiç alışık olmadığı bir kombinse.
Kesinlikle. Ama Türkiye'de böyle kombin yapan erkek yok zaten bence.
Yani
Evet, çok farklı ve güzel giyiniyorsun.
O yüzden abimin çok tarz olduğunu düşünüyorum ben.
ya
Hatta bir tane pantolonu sormuştuk nereden aldın diye. Çünkü Türkiye'de gerçekten yok.
bir şey söyleyeceğim bak kızarım daha da kızarım
Evet.
Daha da utandırıyoruz.
iltifatlarınız karşısında. Çok sağ olun.
Ama yani kötü yorumlar sonuçta biz yapmadığımız için biz güzel şeyler söyleyeceğiz tabii. O onların düşünceleri. Bize ne onlardan?
Yine de sağ olsun yorumunu yazmış.
Ben okuyorum, benim düşüncem sanacaksın diye çok korkuyorum şu anda.
Yok yok.
Yok canım. Zeynep söylemiş onu, unutur muyum ben şimdi?
Zeynep fenasın.
<laughs> Abime hiçbir şey diyemezsiniz diyormuş.
Ama bunun adı görünüyor. elli sekiz like almış, niye bağırarak gülüyorsun demiş sana.
Bana mı?
Evet. Sana ne desene, sana ne yani?
Bir de böyle deyince daha çok
Bu bence bir cevap.
Bence de bu cevap.
gülesim <laughs>
Evet.
Evet.
geliyor ya.
Öyle gülüyor, güzel gülüyor, gülüyor yani, sana ne?
Aşkım yerim seni. Aynen.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir insanın gülmesinin volümü neyse bence onu ekstra kısmaya çalışması daha kasıntı bir hareket değil mi?
Evet, eğer
Çok.
Neyse onu çıkartacaksın.
kısarsan bence de.
Gülmek istiyorsan güleceksin. Ama o ne düşünür, bu ne düşünür diye düşünürsen zaten kendin olamazsın.
Kesinlikle ya. Aynen öyle. Ben de o yüzden kimsenin gülüşüme ettiği lafı umursamayaraktan bol kahkaha atmaya devam <laughs> ediyorum.
Zaten gülüşleriyle de tanıyoruz ya onu, hani her videoda böyle güzel güzel gülüp içimizi ısıtıyor. O yüzden böyle yorumlar yapmayın arkadaşlar. Ya yine gülüşünle ilgili bir şey gel. Üst, gelince üst üste geliyor ya böyle. Gülüşü Alemin Kralı'ndaki o bana benziyor.
Ha.
Benzetiyor musun?
Ben onu çok önceden izlemiştim. Sanırım bir benzettim.
Ama şu an hatırlamıyorsun.
Şu an tam hatırlamıyorum ama sanki bir andırıyordu.
Onlar benzetmiş bence, bilemedim.
Ben hiç bilmiyorum ne olduğunu, o yüzden yorum yapamıyorum.
Şey tatlı bir kızdı ya. Tatlı bir oyuncuydu o.
Evet, bu arada tatlı bir kızdı. O kadar benzemiyor ama gülüşünü o da bir sesli gülüyordu sanki.
Evet evet. Evet evet sanki.
Hep aynı şeyler, hiç özgün değilsiniz demiş Ada.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun formatta artık akım diyebileceğimiz bir sürü içerik var ve bunu herkes çekiyor. Bunların başlangıcı aslında ilk yurt dışında oluyor. Bunu Türkiye'de biri yapıyor, sonra başka biri yapıyor. Bu çok normal çünkü akım şeklinde.
Aynen öyle.
İsteyen bu şekilde çekebilir, isteyen kendi bir içerik de yapabilir. Herkesin kendine bağlı olduğunu düşünüyorum.
Yani ortak paydada videolarınız varsa dahi birileriyle aslında kendinize özgün birçok içeriğiniz de var. Shortslar mesela, özellikle siz kendi konuşmalı genelde shorts çekiyorsunuz ve onları asla birinden aldınız diyemezsiniz.
Evet. Birinden aldığınız dediği kişilerin de mesela onlardan önce yaptığı de vardı. Bunun cevabı bence bu kadar.
Aynen öyle.
Bunu çeken X kanalı da var, izlenmiyor ama biz çektiğimizde izleniyorsa bir farkı var diye düşünüyorum. Bizi sevmeyen kadar seven de, seven kadar sevmeyen de var. Siz kardeş olmasaydınız kesin sevgili olurdunuz demiş Ece. Ne alaka?
Ay.
Bence bu yorumu yapan küçük bir arkadaşımız.
<laughs>
Evet.
Bence de.
O yüzden hani ciddiye alınabilecek bir yorum değil arkadaşlar. Çünkü bu doğru bir yakıştırma değil. Hani çok da
Kesinlikle.
Ya Türkiye'de ship seven çok büyük bir kitle var ve
yorum yapamıyorum.
Çok.
ship olsun istiyor. Yani sizin sevgili olma ihtimaliniz bile onu izletiyor, anladın? Bir kız ve bir erkeği yan yana gördüklerinde yakıştırıyorsa onu izlemeyi seviyor.
Evet.
Kesinlikle evet, çok var.
Ama ka- yani kardeşin için böyle bir yorum görmek garip hissettiriyor.
Evet, kötü
Tabii kötü,
Yani
bir şey.
kötü
kötü.
Bence bu tarz bir şey yazmayın çünkü abi kardeşler ve rahatsız olabilirler yani bundan.
hissettiriyor.
Evet. Bu kadar mükemmel bir ilişki olamaz. Kesin her şey rol. Yani e, ben YouTube'a girmeden önce de bütün çevrem tarafından Pınar da aynı şekilde kardeşliğimizin ne kadar sağlam ve iyi olduğunun yorumunu alıyorduk insanlardan.
Oo.
Bu çevremizdeki insanlar, akrabalar, arkadaşlar
Evet.
Küçükken de mi böyle hep bir aradaydınız?
falan hep böyleydik. Hep çok iyi
Hep hep.
Okulunuz falan mesela aynı okulda mıydınız?
anlaşırdık. Bir ara aynı okuldaydık ilkokulda. Ben ortaokuldaydım, Pınar ilkokuldaydı.
İlkokulda aynı okuldaydık.
Aynı binadaydık.
Şimdi de arkadaş çevreniz de bir diye biliyorum mesela.
Hep aynen ortağız arkadaş olarak da.
Evet. O zaman bile gelir beslenmeni kontrol ederdim, yemeğini yedin mi falan diye. Yani bizim ilişkimiz hep aslında böyleydi. Biz bunu sadece internete, YouTube'a taşımış olduk.
Bence o dikkat çekti zaten. Abi kardeş ilişkisi böyle herkes abisiyle böyle olmak istiyor ama olamıyor ya.
Evet.
Benim mesela abim olsa bence böyle olmazdım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hiç bilmiyorum.
Ya herkes yakın arkadaş olamayabiliyor tabii ki.
Abiler hep böyle karışır ya hani.
Evet.
Evet.
Evet, o yüzden çok kıskanılıyor bence birlikte olmanız. O yüzden böyle yorumlar geliyor. Takmayın yani.
<laughs> Yok, biz kendimizi bildikten sonra ya da bizi sevenler zaten gerçeği gördükten sonra hiç takılmıyoruz bile böyle yorumlara.
<laughs> Takmıyoruz.
Şimdi gülmemle alakalı bir şey gelecek.
Yok, onunla ilgili sanırım iki taneydi.
Tekrar güleceğim.
Başka koymamışızdır. Böyle birbirini tekrar eden yorumlar koymadık çünkü.
Eski Burak'la yeni Burak'ın alakası yok. Burun vloguna yapmışlar bunu.
Evet. Tabii ki de e, burun yüzümüzün ortasında olan ve insanın e, simasını bir tık değiştirebilen bir şey. Ama arkadaşlar şu anda siz beni çok uzun zamandır eski ve nefes alamayan burnumla gördüğünüz için şu anda çok daha sağlıklı ve aslında yüzüme yakışan bir buruna sahibim. Gözünüzün buna alışması bence birazcık zaman alacak. Ama zaten böyle birkaç kez böyle video bence izledikten sonra yeni videolarımızı
Evet.
Evet evet.
Bundan bir altı ay sonra unutacaksınız bile arkadaşlar öncesini.
alışırsınız diye düşünüyorum.
Bir de şu an ödemli.
Evet.
Ben de burun ameliyatı olduğum için biliyorum.
Şu anda bir de ödemli.
İlk altı ay tamamen yüzün, yanakların falan şiş duruyor. O size biraz böyle bir farklı yansıyor olabilir. altı ay sonra bence öyle bir şey kalmayacak.
Aynen. Baktığında üç hafta oldu Gamze. Yani şu anda çok şiş.
Gittikçe doğallaşıyor zaten.
Ben bence de ben de öyle düşünüyorum.
Tabii tabii. Ben de şu yorum yapmak istiyorum. Abim ilk ameliyat oldu geldi, dedim ki bu senin için yaratılmış bir burun. Yani senin hep böyle olman
Ha sanki hep böyle.
Evet, böyle doğman gerekiyor.
gerekiyordu. <laughs> Sen sanki böyle olmalıydın.
Çok yakışmış gerçekten. Ben bayıldım, gördüm. İyi ki yaptırmış.
Ya.
Bence de iyi ki yaptırdı.
Zaten sağlıktan dolayı da yaptırması gerekiyormuş ama görünüş olarak da bence çok güzel olmuş.
Evet evet.
Çok sağ ol. Ya yorumun çok mutlu etti bu arada.
Yani böyle yaptırmak isteyenler de vardır bu arada.
Teşekkürler.
Bu yorumu yapan kadar, değil mi?
Evet.
Burnunu yaptırmak isteyip yaptıramayanlar da vardır.
Tabii tabii.
Bence hiç çekinmeden, kötü bir süreç değil, yaptırsınlar.
Çok kolay geçti zaten sürecim benim de.
İki haftada, üç haftada falan iyileşiyorsunuz arkadaşlar.
Söylemeyeceğim dediğinde Filistin kurtarıldı sanki.
Söylemeyeceğim.
Aferin.
Ee, arkadaşlar ben orada kendi tavrımı belli ettim. Kendi şahsi tavrımı. Herkese uymayabilir, bunu saçma bulan olabilir. Tabii ki haklısınız. Herkes, ben hiç kimseye karışamam. Ama bu bile bence insanların o dönemde dikkatini çekti yani.
Böyle yorum yapan kadar çok Burak abi tebrik ediyorum, işte bunu söylememek bile mükemmel bir şey vesaire diyen çok insan oldu.
Kesinlikle. Onlarca video edit yapıldı bunun üzerine ve yüz binlerce like aldı.
Ya bunun üstüne yoğunlaşıp bir şey konuşmadığımızda niye senin bak bu kadar kitlen var bir şey yapmıyorsun diyorlar.
Evet.
Yaptığında da e, ülkeyi mi kurtaracaksın? Ülkeyi kurtarmak için yapmadı zaten, bu Burak'ın görevi değil, tek başına da bunu yapamaz.
Hı hı.
En azından destek olmuş ve bilinçlendirmiş izleyen kendi takipçilerine en azından.
O kadar güzel açıkladın ki
Evet.
Değil
Çok
yani hani
mi?
güzel
<laughs> İçime patlamış,
tam olarak bunu
açıkladın.
evet.
söylerdim ben de gerçekten.
Aynen öyle.
Yani güzel bir yorum yapmışsın, en azından biz de burada kendimizi açıklamış olduk.
Eski videolarınız daha iyiydi. Şimdi sadece para kazanmak için yapıyorsunuz.
Ay buna asla katılmıyorum ya.
Kazanıyor musunuz?
<laughs>
E tabii ki.
Değil mi? Yani içerik işimiz bu aslında.
Aşkım tabii.
Evet.
Evet.
Başka bir iş yapmıyoruz. İş olarak yapıyoruz.
Buna emek veriyoruz, saatlerimizi, aylarımızı, yıllarımızı, günlerimizi, yani gerçekten çok zor videolar çekiyoruz. Hava şartları, geçen mesela dört derece havada dört saat boyunca çekim yaptık. Hani gerçekten bütün ekip arkadaşlarım da aynı şekilde grip oldu benle beraber. Hani cidden zor şartlarda çekiyoruz.
Ya sadece kamera önünde bizi gördükleri için böyle
Evet.
Evet.
kamera arkasını bilmiyorlar. Neler çektiğimizi de bilmiyorlar.
Ve herkes çok kolay zannediyor. Aslında o kadar kolay bir iş değil bu yani.
Ya nasıl bir şey biliyor musun?
Asla.
Aynısını ben de yaşadığım için. Gelen konuklarda ben de çok konuşuyorum çünkü ortak bir noktada buluşuyoruz. İşimiz aynı, yorgunluğumuz aynı falan. Gelen yorumlar da etkiliyor. Ne bileyim o süreç daha çabuk. Dışarıdan bir insan ne güzel ya YouTuber deyip hani belki hayali olan bir meslekken biz çok çabuk pes edip bazen bıkıp böyle yapmasam mı? Değil mi? Göz önünde olmak yoruyor bazen.
Zor anları var.
Evet.
Evet var. Ama severek yapmanın da vermiş olduğu mutluluk çok başka, çok ayrı yani. Hani bunu severek yapıyoruz ya. O yüzden bazı zorlukları göz ardı edip onu yapmaya devam edebiliyorsun. İşte o, o nokta çok güzel oluyor.
Bu senin için de geçerli. Yani severek yapmamız etkisi bizim bence kanalımıza, bize her, yansıyor yani işimize yansıyor bu.
Kesinlikle.
Ya ilk başta zaten hani böyle eğlencesine hobi olarak yaptığımız şey, siz sevip de izlediğiniz için artık biz de bunu ne yapıyoruz? Hayatımızda başka bir şey yaparken onu bırakıp bunu iş haline dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Para için mi yapıyor? Para için yapılmıyor aslında bu.
Hayır, bizim Pınar'la aldığımız zevki anlatamam.
Yok.
Bunu annem babam da çok iyi bilir. Bunu konuşuyoruz yani.
Evet.
Çok şanslıyız ki sevdiğimiz için bu işi yapıyoruz.
Aynen.
Doğru konuşabildim mi?
Evet. Çok şanslıyız ki.
Sevdiğimiz işi yapıyoruz. Aynen, şanslıyız ki bunu yapıyoruz.
Aynen. <laughs>
Ben bunu söylemek istedim yani.
Kesinlikle.
Yani yorum gerçek değil. Yazmışsınız,
Aynen.
Para için yapan bir insan da bu mecrada tutunamaz zaten.
geçmişsiniz, öyle bir şey. Bence de bu arada eğlenceli bir şekilde kendini yansıtamazsa, doğal bir şekilde kendini yansıtamazsa, sadece para kazanmak için yaparsa var öyle kanallar ve izlenmiyor arkadaşlar.
Bravo. Evet.
Sonra da zaten gidiyorlar.
Bugünün sonunda içeriklerine yansır bence zaten.
Bence de yansır.
Aynen.
O zaman bu yorumu bir geçelim. Abla burun estetiği yapsan çok güzel olursun ve kaşlarını düzeltsen diye sana bir tavsiyede bulunmuş. Kötü yorum değil. Bir tavsiye.
Kötü yorum değil. Gerçekten yapıcı, güzel bir tavsiye. Bunu şöyle bir yorum cevap verebilirim.
Aa bir dakika, kötü yorum aslında. Güzel olursun demiş, çirkinsin demiş sana burada. Bir dakika. <laughs> Ben de. Bak ne demiş? Burun estetiği yapsan güzel olursun diyor.
Ha.
Ne direkt dış görünüşünü aslında Senin bir şey var yani.
Evet, bir yargı... Şu, cevabını verir misin Pınar?
Bir yargılama var.
Cevabını verir misin?
Hemen cevabını verelim. <laughs> Şey diyorsunuz ki.
Getirin sopamı.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben şu anki burnumla gayet mutluyum. Yani çok şükür nefes alabiliyorum. Bir sıkıntı olarak görmüyorum. Güzel olarak görüyorum yani. Olduğu için de yaptırma gereksinimi duymuyorum. Bu arada kaşlarım da keza zaman zaman değiştiriyorum, kısaltıyorum, inceltiyorum. Daha keskin bir bakış yapıyorum falan. Bu istemsiz oluyor ama o an neyi seviyorsam onu yapıyorum. Ama burun için bu biraz majör bir değişiklik olduğu için ve ben de kendimi beğendiğim için buna gerek duymuyorum
Bence
Ya bir de bu
açıkçası.
önemli olan kişinin nasıl kendini gördüğü.
bence hani yorum yapan kişinin kararı olamaz yani. Sana burnunu yaptır deme, değil mi?
Evet,
Evet.
Sana ne yani?
kesinlikle.
Niye yaptırsın? Yaptırmak istemiyor ve sağlık sorunu da yok.
<laughs> Yaptırmayacağım aşkım.
Hani sağlık sorunu olanlar burnunu yaptırıyor ya da beğenmeyenler yaptırıyor. Kız böyle mutluysa ve güzel de burnu yani.
Aynen. Beğenmeyen birisi olsaydım gerçekten bugün beklemezdim, gider yaptırdım ama beğeniyorum yani.
Hı hı.
İdare ediyor beni. Çok şükür diyelim.
Nefes alabiliyorsun
Bence yüzüne de
Nefes
çünkü.
yakışıyor.
alıyorum.
Burun niye var? Nefes almak için var.
Aynen.
Paris'e gitmişsiniz.
Hı hı.
Ve çok güzel videolar çektiniz.
Evet.
Galiba ilk defa gezmeye gidiyor demiş Melek. Yani çok video atmışsınız orada, öyle söylüyor.
<laughs> Aynen.
Ama gezmeye gitmiş ya hani, atmasın mı?
Bu arada ilk defa doğru bir yorum yapmış. Ben ilk defa gerçekten de bir yurt dışına çıktım ve ilk defa Paris'e gittim ve bunu herkes her an yapamıyor. Çünkü öyle bir ülkede, öyle bir ekonomide yaşamıyoruz ne yazık ki. Ve çok şükür kazanıyoruz bir şekilde. Hayatımda ilk defa bir yere gitmişim ve bunu paylaşmak suç oluyor. Ben bu yorumları görmüştüm açıkçası ve şunu söyledim. Evet, ben oraya aşık oldum ve bunu paylaşabildiğim kadar da paylaşacağım. Bu hani insanların bana şey hakkını doğurmuyor. Gittin sandı işte iyi ki bir gittin. Şöyle e sen de git, sen de paylaş. Yani yapabilecek bir şeyim yok hani.
Alkışı. <laughs>
<laughs> Ve daha da gitmeye devam edeceğim ve daha çok atacağım aşkım, merak etme.
Diğer gittiğinde daha çok böyle Paris vlog çek, Paris sokak lezzetleri çek, ne bileyim ne çeksin, yorumlara yazın hepsini çeksin.
<laughs>
Bir de şöyle bir şey, hani sen sürekli zaten içerik üreten birisisin. Bir fenomensin, YouTuber'sın aynı zamanda, TikTok'ta içerik üretiyorsun.
Evet. O da çok ilginç değil mi?
Zaten üretmek zorundasın yani.
Kesinlikle.
Hani oraya gittin diye yapmadın aslında bunu. Burada da olsan o gün video çekecektin. Oraya gittin, orada çektin aslında.
Aynen. Story atmam gerekiyor mesela, atıyorum bugün.
Evet.
Story paylaşmak istiyorsun.
O gün de paylaşıyorum yani.
O gün orada olduğu için orada story atıyor.
Paris'te olmam çok bir şey var.
Ve daha önemlisi en çok gitmek istediğin bir yerde gösteriyorsun insanlara.
Kesinlikle. Hayalin olan bir yeri paylaşınca suç oluyor işte. <laughs>
Kötü yorumları siliyorsunuz, şaka gibisiniz demiş Yeni.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Var mı öyle bir şey, siliyor musunuz?
Hayır.
E yok ya, ben hiç silmem.
Ben de silmiyorum.
Değil mi? Nasıl uğraşacak ki?
Üşenirim vallahi onları <laughs> silmeye.
Bir de kötü yorumları ben bulurken canım çıktı. Sen nasıl bulacaksın, sileceksin?
Evet. Acaba şey görmüş olabilir mi? Örnek veriyorum, yapılan bir yorum aşağılara inmiştir. Sonra o yorumu bulamamıştır. Sildik olarak
Evet.
Şöyle bir şey olabilir.
adlanmıştır.
YouTube'un kendinde şöyle bir özellik var.
Çok kötü yorumları zaten yayınlamıyor.
Hmm.
Hmm.
Kendisi de bu video yorumu attıktan sonra görmediyse yayınlanmadığı için sildiğinizi düşünmüş olabilir.
Evet.
Anladım, evet.
Bence de.
Aynen.
YouTube sağ olsun arkamızda.
Öyle de bir.
İlk defa bir makyajı yakışmış yüzüne cidden. Yani hani
Aa.
Hmm, abi bakayım hangi makyajım. <laughs> Söyle, yapmaya devam edeyim.
Söyle de yapmaya devam edeyim.
Abla açığı yok muydu?
Aa.
<laughs> Benim şortuma laf gelmiş. İki kişi de aynı şeyi yapmış.
Sen çok açık giyinmiyorsun.
Ben normalde çok açık giymem. O, o sıra şey yazdı.
Ve evdesin aslında yani.
Ve evdeyim, şort giyiyorum. Ya dışarıda da olsam, yazlıkta da olsam giyerim bu arada. Ben utanmam şort giymekten vesaire. Saygı duyarım, açık gelmiş ona ama hani bana göre normal.
evet.
Bir kişiydi zaten bunu yapan yine.
Yani önemli olan kişinin kendi bedeniyle istediği şeyi giyebilir. Buna kimse
Barışık olup istediğini
Nasıl
karışamaz.
giymesidir.
rahatsan onu giyinmesi önemli bence de. Yorumlar bence çok eğlenceliydi. Ben çok
Evet, çok
Evet.
keyif aldım.
güzeldi.
Biz de çok rica ederiz.
Çok teşekkür ederim. Böyle bir hani cesarette bulunup geldiğiniz için, çünkü kötü yorumları herkes okumayı bence kabul etmez.
Rica ederiz. Doğru, aynen.
Vardır yani, ben asla kötü yorumları niye herkesin önünde okuyayım diyecek insanlar. Siz demek ki takmıyorsunuz ki geldiniz.
Hiç.
Evet.
Ben
<laughs>
<laughs>
çok eğlendim. Çok güzeldi her şey.
Biz de çok eğlendik.
Arkadaşlar Ağır Yorumlar serimizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Sıradaki konuğumuz kim olsun yorumlara yazın ve videoyu bitiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum size. Biz gidelim kahve içelim kamera arkasında. Seviyorum sizi.
Hoşça kalın.